Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Forest'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu bir korku serisi ve uzun zamandır korku videosu çekmediğim için bir e, artık korku videosu atayım dedim. Hem de seri halinde. Oyun yani kısaca korku oyunu ve e, hiç spoiler falan almadım. Bilenler vardı ama hiç şey yapmadım. Neyse, e, bu uçakla başlıyoruz şu an. Oyun hakkında herhangi bir bilgim yok. Yanımızda bir tane çocuğumuz var sadece. Ve muhtemelen uçaktaysak bir, bir de korku oyunuysa arkadaşlar. <laughs> Nasıl da biliyorum ama. Onun nasıl bir baş parmak böyle. Tut çocuğu tut, çocuğu tut. Lan çocuğumu tut. Abi ya. Niye hep böyle uçak? Ben zaten uçağı bilmiyorum arkadaşlar. Ben korkuyorum uçaktan. Lan çocuk. Lan ne oluyor çocuğa? Yamuldu kafası çocuğun. Ya ben nasıl bir babayım arkadaşlar ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, benden baba olmaz. Aha. Oo, her yerimiz kan. Lan o kim? Lan getir lan çocuğumu. Oğlum bak getir çocuğumu. Lan, lan götürme, getir işte çocuğumu getir. Vay şerefsiz. Arkadaşlar çocuğum. Lan nasıl ya? Ne yapacaksın lan çocuğumu alıp da? He? Ne yapacaksın he? Ne yapacaksın oğlum? He? Oha elime. Oo tamam lan gel buraya. Yumruğumla dalacaktım sana. Neredesin oğlum? He? Şimdi bölümün başındayız ki bir şey yapmaz adam. Tamam. Şimdi bu ne? Ne oluyor lan? Ve evet arkadaşlar böyle bir yer var. Lan ne kadar küçük bu uçak burası. Bu adamlar nerede? Kaptan nerede? Pilot nerede? Hepsi mi öldü ya? Neyse arkadaşlar ben bulduğum her şeyi yedim. <laughs> Açım çünkü. Bu ne? Heh tamam, vurabiliyoruz vurabiliyoruz tamam. Ben bunu var ya kırarım lan. Kırarım lan ben bunu. Çıkarın lan beni buradan. Burada bir tane hostes ablamız maalesef hayatını kaybetmiş. Osturayım da iyice hayattaysa da ölsün. Ay evet komik değildi ama olsun, ben gene de yapayım da. Arkadaşlar ben buraya oturacağım. Ben burada ağlayacağım. Muz üstümü içeceğim. Ya olmuyor, oturamıyoruz. Neyse. Ee, burada ben ne alınıyorsa alayım arkadaşlar. Çünkü burada <laughs> birazdan gece olur muhtemelen. Ee, bunları da kilitli nasıl açacağız? Şöyle vursam. Aha vallahi açıldı bak bu, bu bak ben ne neyim ben be, ben daha ne yapayım? Bu arada hızlı olmam lazım. Şunları da açayım.
Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Gerçekten korkuyorum çünkü. Birden bir şey çıksa savunmasızım çünkü. Ne bulsam alacağım. O yüzden. Taş alayım, taş alayım. Şu bitkiden alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Bu ne lan böyle? Deri mi lan bu? Ha, artık öyle bir deri yok arkadaşlar. Odunları alayım da bilmiyorum, odun işimize yarayacak gibi hissediyorum. Bunları da e, kullanırız ya bir şeyi. Yoksa al, alınmaz yani, değil mi? Şu odunu ben kırabiliyor muyum? Aha vallahi kırdım ha. Dur bakayım, kırayım ben şunu, ne olacak? Aha. Hayır. <gasps> Arkadaşlar hop. E ben bunu aldım şimdi, ne oldu? Tamam. Ben bunu gö- Aa, ev var. Lan lan çık. G G G G tamam. Çık ko koş. Heh, tamam. Koş koş. Bu ne? Bunu da kırdım. Kır abi, ne bulursan kır. Arkadaşlar böyle bir yer var. Belki insan falan vardır. Dur bakayım, şuradan geçebiliyor muyum? Yok. Kırdım şunu da. Ee, ip var. İp var. Ve çok güzel bir şekilde asılmışlar. Aha top. Lan dur, <laughs> ben, ben onunla oynayacağım lan. Ve psikolojim bozulur yoksa, dur. Top nerede? Şunları da kırayım abi. Bunlar ne böyle, aşiret misiniz lan size? Ne istiyorsunuz abi ya? Allah Allah. O insan kafası lan bildiğin. Arkadaşlar o kırmızılı adam ne bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Benim o çocuğumu almam lazım onun elinden. Ama düşündüğümden çok daha zor olmalı. Yoksa yani oyunun hedefi bu galiba yani. Aman tanrım, bu da nedir böyle? Kaçın buradan, kaçın. Aha. Böğürtlen abi, ye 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 ye. Ben açım açım <laughs> ben açım abi. Açım ben. Bir de kır abi, tamam. Bu arada ben şu şuraya yerleşeceğim. E, ilk geceyi orada atlatacağım. Bu bildiğin hazır yer var abi orada. Ama biraz da ormanın derinliklerine gitmek istiyorum. Ya, gerçi karnım tok şu an, almama gerek yok. Ben direkt o zaman böyle alıyorum bunları. Aha. Bu ne lan? Küçük böyle. Abi bizim de her yerimiz kan olmuş. Şuna bak ya. O kadar kan bizde ne geziyor acaba? Ama basılı tutunca adam ulti atıyor be. <laughs> Güm. Aha güzel güzel güzel. Ben bunlardan alayım abi. Şunu da ver. Nerede lan diğeri? Heh, burada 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 bir sürü var.
Ha, alamıyoruz mu? Tamam, okey. Ben o zaman e, şu şuraya gideyim. Ben şu karşıya, yani o çevreye yerleşeceğim. Bilmiyorum, buralar bana güvenli geldi çünkü şu an. Böyle bir yerleşke varmış gibi. Bunları ben buraya atacağım. Sonra ev... Aha, benzin var ama almayacağım. Zaten buradayım. Tamam. Şu an böyle. Şu odunu da keseyim. Bu büyük bir ağaç. Bundan fazla çıkar. Yuu, ağacı ben düşürdüm arkadaşlar. Hoppa. Tamam. Ben buradan araklarım. Kendimi şu an Ed Stafford gibi hissettim ha. Ama bir tık daha korkunç şekilde. Yorulduk ama abi. Biraz dinlenelim şu evimizde. <laughs> Evin hiçbir yeri yok. Üç tane dal parçası var ama. İyi, burası gene zombilerden belki korur. Da şu an hiç korkunç değil yani aslında. Bir şeyle karşılaşmadım. Bir şey girmiyordur inşallah bu yapacağım yere. Lan evi ters yapmışım. Kapı burada. Oh my tiş. Neyse, arkasından gireceğiz artık eve. Olur öyle şeyler. E, şu barınak bittikten sonra su olayını çözmeye çalışacağım. Aha. Evimiz hazır arkadaşlar. Bir baksak mı ki eve? Neyle açacağım? Lan evi nasıl açacağım? Ee, abi ev. Aa, oyunu burada kaydedebiliyorum. Çok iyi lan. Da eve nasıl gireceğim? R. R mi? Ne abi? Aa, açtım lan. He, direkt ittirsem oluyor, tamam. Da şuradan zombi mombi çıkarsa bak korkarım ben. Ateş şurada olması, aynen burada. Um, şundan yapabilir miyim ki ben? Oha, kocaman ateş yapacağız. Ama beş tane odun lazım. Uğraşsam mı ki? Arkadaşlar bence uğraşayım ya. Bir tane var zaten, dört tane alsam yetiyor. Bir de aa evet, çakmak hatırladım. Vardı çakmak. Tamam. E, şu an bir tık korkuyorum ama yapmak zorundayım. Şu ağacı kesiyorum. Koş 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 koş. Burada da var, tamam. Abi lütfen koş ya. Bak vallahi korkuyorum. Bir şey çıksa görmüyorum da. İki tanesi burada.
Şurada bir yerde vardı odun ya. Arkadaşlar bir tane ben şöyle küçük ateş yakmak istiyorum. Şey için. Onu da yakamıyorum. Şurada vardı ama olması lazım. Küçük odunlar. Heh. Yakarsın şimdi. Aha. <gasps> Ne oldu? Lan nerede? <laughs> Sen misin lan zombi he? He? <gasps> Ay, iki tane. İki tane. Lan hayır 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 hayır. Abi hayır hayır. O kavga ediyorlar. Ben de seni öldüreyim. Arkadaşlar yok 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 yok, gir içeri gir içeri. Ben bunlarla mı şey yapacağım abi? Hih. Bak camdan bir daha var. Korkuyorum ama. Televizyonu açtım. Ay şey. A Z uyuyabiliyor muyum? Aa uyudum. Aa bilmiyordum. Aa uyandım. Evet evet evet. Çık bakayım dışarı. Oo bu ne? Leş. Yakacağım lan seni. Şuraya düş bakayım sen. Seni yakacağım oğlum, sen bekle. Senin kökünü kuracağım. Lan o ne demek? Bu arada susamışız. Şş, odun toplamaya gideyim ben. Arkadaşlar bu ateş asla sönmeyecek. Ateşimizi söndüremeyecekler. Şuraya koyuyorum iki tane daha. İki tane, bir tane lazım. O da aşağıda var. Evet şimdi çakmağı çakıp şu adamı yakacağız. Hem de kocaman bir ateşimiz olacak. Evet bekliyoruz. Aa kuş kondu lan elime. Aa! Merhaba kuş. Dur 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 dur, çantayı aç. İç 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 iç. Yemek yemek yemek. Ye bundan ye bundan ye, bir şeyler ye, benzin ye. Ben şu taraf... Aa burada da odun varmış bu arada. Tamam. Ondan sonracığıma burada körük gibi bir şey var. Burada... Körük ne lan? Az önce körük dedim ben. Burada mantar var. Ye abi. Buralar... Bu mantarları ben depolayabiliyor muyum? Sadece yiyecek miyim yani? Bilemiyorum. Bu ne? <gasps> Mağara mı lan o? Dur bakayım. E. Hayır hayır hayır. İnmeyeceğim inmeyeceğim. <gasps> Arkadaşlar. <gasps> Aşağı biraz insem mi?
Korkuyorum. Yok yok, ben buraya girmem. Ben ölürüm falan. Daha doğrusu korkudan ölürüm yani, yanlış anlamayın. <gasps> Yak yak lan, çakma yok. Ya hak. Ağzımla tutacağım. Can sıkıntısından. Neyse. Arkadaşlar ilk bölümlük bu kadar olsun. Çünkü o mağaraya inmemiz gerekiyor ve benim şu an pek cesaretim yok. Ama aha, öldürdüm. Abi öldürdüm de bu ne? Derisini yüzdüm. Kertenkele derisi. Ya kertenkele derisi değil, ben şey derisi istiyorum. Kaplumbağa. Ne yapacağım ya abi ben bunu at. Bir de kupa gösteriyor oradan. Ya benim ne güzel kocaman ateşim vardı ya. Allah kahretmesin, ben niye ona uğraştım o kadar. Şuradan tekrar şimdi o kocaman ateş yapmaya uğraşacağız. Ateş çukuruma. Hangisi daha iyi ki? Hepsinden yapayım mı lan? O ne? Nesiniz lan siz? <gasps> Gördü. Lan. Terörist. <gasps> Gel lan buraya. Oğlum sizi var ya. Gelmişinizden geçmişinize gönderirim size. Hayırdır oğlum, siz beni mi öldüreceğinize? İkiye bir he? Hadi gel. Gel. Ha? Sizden mi korkacağım ben? Gel. Ne oldu? He? Ne oldu? Aa, ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? İkiye tek bir de he? Tamam. Okey. Allah'ın delisi seni. Zombi. Arkadaşlar ben öyle cesaretli cesaretli geziyorum da ben evime gireyim. Burada da bitirelim. Arkadaşlar ilk bölüm bu kadardı. E, serinin devamı gelecek. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atıp yorum yapıp paylaşıp bana destek vermiş olursunuz. Ve beni gerçekten çok ama çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.